Merhabalar, hoş geldiniz. Beni duyabiliyor musunuz hocam? Duyamıyorsanız eğer ben hemen şuradan... E...
Mehmet Hoca ile akraba olma ihtimaliniz var mı?
Ya Mehmet Hoca ile bu arada gerçekten bir, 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 birazcık benziyormuşuz.
<laughs> Birazcıktan fazla bence bu.
Hocam bizi duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum Mustafa.
Heh, tamam hocam, size ben böyle ufaktan da bir kendimi böyle vereyim. Siz de bizi görün. Aynı anda iki yerden veriyorum kendimi. Hocam nasılsınız?
Tamam.
Hoş geldiniz öncelikle. İyi misiniz?
İyiyim. Ee, arkanda kim? Ne var? Neredesin?
Ar- a- arkamda
Hocam ben varım.
Ha, ha, İkisi de.
görüntü olarak mı şunu mu diyorsunuz hocam? O şapka ya.
Ha.
Ha, o şapka hocam, şey böyle tatlı bir görsel olsun diye.
<laughs>
Nasılsınız hocam?
İyiyim. Çok sağ olun.
İyisin. Bir de ya Efe şöyle bir şey sordu.
Çok
Sizin akraba olma ihtimaliniz var mı? Ben de ufaktan bir benzettim birbirimizi hocam. Saç sakalımız olsun. Renk, gö- renkli gözlerimiz olsun.
yani daha doğrusu e, sakalımız var da saçımız yok diyorsun.
<laughs> Yok evet hocam, birazcık gerçekten yok.
<laughs>
Hocam sizin gibi değerli bir e, bilim adamını ben yayınımda ağırladığım için öncelikle size çok teşekkür etmek istiyorum ve ne kadar mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Ee,
Sa- sağ olun. Genç çocuklarla e, beraber olmak, onlara hepimizin böyle candan yardım etmesi çok güzel bir şey.
yani benim de tek amacım buydu. Sizin gibi değerli biriyle birlikte bir de böyle bir amaç için birleşmiş olmak beni çok mutlu ediyor. Sizin sizden bir yani gençlerin alabileceği çok şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten yıllardır e, çalışan bir beyin diyebiliriz size.
Tabii.
Senelerinizi verdiğinizi düşünüyorum e, bilime hocam. Ve sizden alabileceğimiz çok değerli bilgiler olduğunu düşünüyorum. O yüzden size birkaç sorumuz olacak. Aynı zamanda biz de İTÜ'lüyüz hocam, bunu da belirtmek isteriz. Ben İTÜ e, İmalat Mühendisliği okuyordum. Malzemeye geçtim.
Öyle mi?
Ama bizim biraz daha sizin gibi başarılı öğrenciler değiliz. Biz biraz daha ha, bitecek gibi durmuyor hocam.
E, biter,
Daha böyle sosyal. Biter mi diyorsunuz?
biter, biter, biter.
Biter biter.
Ondan sonra da çok güzel iş- e, işlere imza atarsınız. Hiç öyle notlarla hayatın geleceği şey olmuyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Biter biter.
Biter mi? Tamam. Hocam bir şey merak ediyorum. Siz gümüş suyunda mı? Ben bunu kendi özel olarak merak ediyorum. Gümüş suyunda ders aldınız mı hocam hiç İTÜ'de okuduğunuz zamanlar?
E, Bir iki tane aldım. Ben Maçka makinedaydım. Yeni kurul.
Ha evet.
Gümüş suyuna girecek kadar iyi bir talebe değildim. Notları şeyim tutmamıştı e, imtihandaki.
Hocam biz biz sizin ünivers- yani üniversite öğrencilik zamanında güzel bir öğrenci olduğunuzu duyduk yani. Öyle diyorsunuz ama.
Ünü- Üniversitede çok iyi talebeydim de e, e, girişim biraz şeydi. Zor zorlanmıştım da e, şey yeni açılmıştı o zaman Maçka makina.
Öyle mi?
O sene açılmıştı. Puanı çok düşüktü. Oraya oraya girdim ama ondan sonra evet dediğin doğru. Çok çalıştım.
Hocam e, sizin İTÜ'de peki unutamadığınız güzel bir anınız, bir komik bir anınız, bir şeyiniz varsa bizle paylaşmak ister misiniz? Sonuçta aynı yerlerde okuduk. Ben o Maçka'da biz mesela o Maçka Fakültesine hazırlık okuduk bir dönem.
Tabii.
Tabii hem, e, malzeme bilimlerinin çoğu eskiden Maçka'daydı. Şimdi nerede bilmiyorum. Tabii şey Ayazağa'da var şimdi.
Hı, Ayazağa'dalar hocam.
Evet, e, ben şeyi mesela hatırlıyorum. Ayazağa kampüsünü e, e, o zamanki rektör e, işte oradaki arsayı almış ve Ayazağa'da kampüs kuracağız dedi. Biz talebeler olarak ayaklandık. Üç gün boykot.
Hı hı.
E, efendim Allah'ın dağı Ayazağa'na kim gidermiş? Teknik Üniversitenin sonu gelir. Meğersem adam ne kadar ilericiymiş, ne kadar
Evet.
Evet.
ileriyi görebiliyormuş. Biz orada böyle üç gün <laughs> oturduk yerde gitmiyoruz okula diye, Ayazağa'nı yapmayın diye. Ben şimdi Ayazağa'na gittiğimde bayılıyorum. Harika bir kampüs.
O Ayaz Ağa çok hoş bir kamp. Ben, ben mesela kendi kampüsümden daha çok sevdiğim için ilk kampüsümden Efe'nin kampüse geçtim.
Çok, evet,
İnan çünkü ağaçlık alanları, boş çimenlikleri tam öğrencilerin kafa dinleme yerleri gibi hocam.
evet. Güzeldir. Taşkışla da güzel. Hepsi güzeldir Teknik Üniversitenin. Ama en güzel taraflarından biri yani benim o zaman gençliğimde hatırladığım e, gidip gelmesiydi. Ben Moda'da oturuyordum. Moda'dan Kadıköy vapuruna yürürdük.
Hı hı. Hocam.
Kadıköy'den vapuru alırdık. Vapurdan e, de tekrar oradan ya Maçka'ya kadar yürürdük arkadaşlarla e, ya otobüsü alırdık. Onun o beraber olmanın verdiği çok güzel bir e, arkadaşlık vardı.
Pis evet.
Hala da devam eden bir arkadaşlık yani.
Hocam siz Kadıköy'de mi oturuyordunuz normalde? Biz şu an aktif olarak Kadıköy'de olduğumuz için bizim yani muhtemelen eviniz bizim şu an evimize çok yakın bir yerde yani.
Evet.
O yüzden de sormak istedim.
Olabilir.
Evet.
Evet.
O, komik anınız e, hocam şeyi mi anlattınız?
Kadıköy.
Yani böyle başka bize anlatabileceğiniz ö, talebelik anılarınız varsa onları da dinlemek isteriz. Şeyin e, Ayaz Ağa beklemeniz üç gün okulu aç taşımayın diye beklemenizin dışında hocam. Varsa dinlemek isteriz, yoksa tabii ki başka birkaç tane soru sormak istiyorum ben size.
E, o o mesela şey de e, şu gen- şimdi gençler tabii işte ne bu Twitch'teymişiz bugün yeni bir platform bilmem ne E, her gün yeni bir şeyler var değişiyor. O zamanlar e, cep telefonu falan da yoktu bizim zamanımızda. İlk kompüter e, gelmişti Teknik Üniversiteye. E, ay- şeyde Taşkışla'da e, binasında e, rektörlük oradaydı, mimarlık oradaydı.
Hı hı. Hı
O binanın içine gidersin bir tane şu kadar büyüklükte bir delik var orada.
hı.
Kartlara yazılırdı öyle kompüter programları kompüter yok. Delik, kartları delerdin. Punch kart denirdi ona. Onları oraya verirsin. Bir hafta sonra geri gidersin sana e, yazılmış şeyini verirlerdi.
Hı hı.
İşte burada burada hatalar var diye düzeltti. Yani bizim aldığımız eğitimle bugün aldığı çocukların aldığı eğitim arasında çok büyük fark var.
Evet. Fark olduğuna eminim hocam. Şu an hani ben görebiliyorum zaten. Farklı üniversitelerin de hani İTÜ'nün çünkü çok geleneksel bir de bir e, eğitim anlayışı var.
Hı hı.
Evet,
Böyle sert bir eğitim anlayışı var. Hala şu an diğer üniversitelerden sert ve farklı bir eğitim sistemini e, benimsiyorlar yani. O hiç değişmedi hocam.
evet, evet. Ee, çok
O öğrenciyi zorlamayı seviyor İTÜ hala hocam.
sever. Orada bir şeydir yani. Gurur meselesidir.
Benim size mesela bilmeyenleri için bir şey söylemek istiyorum. E, Mehmet hocamız tıp profesörü.
Tabii.
Şimdi ben şunu merak etmek istiyorum. Hocam siz makine okuyup nasıl tıp profesörü oldunuz? Hani bunun ne gibi hani Bir bağlantısı olabilir.
Dediğim gibi iyi, iyi talebe değildim lisede, giremedim. Tıp, tıp okumak, cerrah olmak istiyordum. Giremedim tıp fakültelerine. Makineye girdim, makineci oldum. Orada iki tane çok, bir sürü iyi hocam vardı ama iki tanesi özellikle hayatımı değiştirdi. Bana e, ileriye dönük konulara çalışmayı, e, bilinmeyen yerlere gitmeyi öğrettiler. E, ondan sonra Amerika'ya geldiğimde baktım burada bu biyo e, mühendislik denilen konu yeni yeni böyle konuşulan bir saha.
Hı hı.
E, o zaman dedim ya dedim ben tıbba giremedim ama bu şekilde en azından insanlığa, insan sağlığına faydalı olabilecek konularda çalışabilirim dedim. E, onun içine girdikten sonra da sonunda e, Harvard'daki tıp fakültesinde e, kaldım. Orada profesör oldum. Cerrahi bölümünde profesörüm ama mühendisim, şey değilim.
Evet.
Tıp doktoru değilim.
Anladım. Evet, yani biraz sizin çalışmak istediğiniz yöne yönelmenizle alakalı ilerlemiş anladığım kadarıyla.
Biraz içimdeki isteklere e, bağlı oldu, evet. Yani e, insan sağlığıyla faydalı bir şey yapmak istiyordum.
Ya,
O yönde gittim.
çok değerli bir konu bu arada hocam. Yani insan sağlığına bu denli gerçekten ömrünüzü verdiğinize inanıyorum ben çalışmalarınızla. Ben tekrardan <laughs> insanlık adına size bir teşekkür etmek istedim. <laughs> Açık konuşmak gerekirse. Hocam, hı, tabii buyur.
Ya bu arada şey yani e, hocam merhabalar bu arada Efe ben.
Hocam Efe ile biz hem liseden hem üniversiteden hem aynı zamanda komşumdur, ev arkadaşımdır.
Aynen.
Benim en samimi dostumdur.
Ne güzel, ne güzel.
Ben de hocam İstanbul Teknik'te metalurji malzeme bölümünde öğrenciyim. Ee, ya şeyi söyleyecektim sadece hani e, seçtiğimiz bölüm hayatımızı genellikle şekillendirmiyor. Yani şekillendirebildiği insanlar da var tabii ki ama aslında birazcık sınav sistemi gibi bir sistemle bir yere doğru yöneltildiğimiz için e, kendi seçimlerimizi yapmak konusunda da özgürüz. Yani biz de mesela mühendislik öğrencisiyiz ama aslında sosyal medyada daha çok şu anda iş yapıyor oluyoruz.
Evet.
Yani kendi istediğimiz alana yönelmek, e, bizi sınırlamasına izin vermemek okuduğumuz bölümlerin veya başka herhangi bir şeyin bizi sınırlamasına izin vermemek daha doğru bence.
Evet. Biraz da cesaret işi bence.
Evet.
Ha,
Yani bir noktada cesaret işi aslında.
cesaret. Şimdi e, çok iyi söyledin. Hakikaten yeni bir yere, konuya falan girmek istediğin zaman biraz risk almasını bileceksin ve cesaretin olacak. Yoksa her şeyi böyle oturup yazarsan işte bunu yapayım, bunu yapayım, bu doğrusu, bu yanlışı da olmuyor. O cesaret işi çok önemli. O cesaret de e, sonunda riski alıp düşmemek için de en önemlisi bilgili olmak.
Hı hı.
İşte o teknik üniversite size bilgiyi veriyor ama metalurjide bana makine de vermiş, fark etmez.
Doğru.
O temel. Ondan sonra istediğiniz yönde gidebiliyorsunuz. Ama yeterli, devamlı bu gençlerin kendilerini yetiştirmesi lazım.
Evet.
Sürekli
Ee, benim hocam bir merak ettiğim bir şey var. Şimdi bunu zor, hani öğrenmemiz zor bu sorunun cevabını. Merak ediyorum. Hocam Harvard'da bir bilim adamının günü nasıl geçer mesela? Siz kaçta kalkıyorsunuz hocam? Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? İnsanlar, ben eminim ki sizin hani bu hayatınızda çok merak ediyorlar. Çünkü hani benim küçük, ben bilim adamı olmak istiyordum küçükken açıkçası. Herkes istiyordur diye düşünüyorum küçükken bilim adamı olmak. Ama siz olmuşsunuz ya, bize de en azından gençlere neler yaptığınızı öğrenirseniz, realiteyi verebilirsek onlar da en azından hayallerini daha düzgün kurabilirler diye düşünüyorum.
Bir, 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 evet öyle bilim adamı olunca e, sanki e, değişik bir insanmışız falan gibi bakıyor. Biz de aynı aynı kemikten aynı etten yapılmış insanlarız. E, sadece yaptığımız iş bilim. E, bunun e, sosyal medyayla çalışan bir insanla bankada çalışan bir insandan farkı yok. E, günümüz e, erken, ben erken kalkıyorum. Erken kalkmasını seviyorum. E, genellikle e, beş altı gibi ayak.
Hı hı. beş altı.
Ha, er...
E, ondan sonra
Hocam biz beş altıda,
Hocam erken deyince ben böyle yedi sekiz gibi düşünmüştüm daha çok.
evet. Ya biz beş altıda yayında falan oluyoruz hocam. O saatlerde yayında oluyor.
e, o ama ama tabii sizin işiniz öyle. Yani e, şey olarak e, benim yani sabah e, dokuza kadar olan şey zamanda e, en çok iş yaptığım zaman rahatsız edilmeden önce sporumu yapıyorum bir, bir saat falan.
Evet doğru.
Ondan sonra e, işe başlıyorum. Yani bilim adamı dediğin e, benim e, tarifim e, bilinen yerden bilinmeyen yere giden insan. Yani bilim adamı e, bilinenle pek ilgisi yoktur. Bilenini bilip onu kullanarak bilinmeyen bir yere gitmek, olmayanı bulmak, olmayanı keşfetmek.
Hı hı.
E, yani Christoph Columbus gibi düşünün. Olmayan bir kıtayı bulmak gibi.
Evet doğru.
E, e, o yüzden hep ileriyi çok düşünürüz. İleride neler olacak, ne yapacağız onu çok düşünürüz, okuruz. E, günümüzün çok büyük bir kısmı bu anda elimizdeki projeleri denetlemek, oradaki onları ileriye götürmek için e, geçer. E, diğer bir kısmı e, öğretimle, ders vermek, ders vermekle.
Hmm. Siz aktif ders veriyorsunuz değil mi hocam?
Ben daha çok daha az veriyorum artık, eskisi gibi vermiyorum ama çok daha fazla mentorluk yapıyorum. Yani genç çocuklara e, yol gösterici, birebir e, şey ders
Bu çok değerli bir şey hocam, açık konuşmak gerekirse. Yani birebir mentorluk vermeniz, mentorluk verdiğiniz kişi için ne kadar değerli olduğunu ben şu an anlayabiliyorum.
Evet hocam, ben mentorum olmanızı isterdim açık konuşmak gerekirse.
Ben de açık konuşmak gerekirse isterdim. Çünkü yani gözlerinizden gençliğin e, çalışmasını ve iyi bir yere gelmek istediğinizi ben anlayabiliyorum açıkçası.
veriyorum.
Hepimiz zaten burada o yüzden varız.
Evet, işimiz işimiz evet.
Evet tabii.
Yani öyle.
Hocam e, bir sorum, biz, biz biraz daha size böyle hafif minimal böyle sorularla geldik.
Hı, söyle.
Hani şu anda da ilk defa tanıştığımız için hani böyle sizden merak ettiklerimi sormak istiyorum sizin için de e, uygunsa. Şöyle bir sorumuz daha var hocam. Bir bilim insanında olmazsa olmaz diyeceğiniz şey nedir? Bir Söyleyebilirseniz çok mutlu olurum.
Ha, e,
Basit ama önemli sorular bence.
çok önemli soru. E, biri yani bilimi nasıl şey yaptım? E, bilinen bir yerden bilinmeyen bir yere gidip doğruyu bulmaktır. Bizim yani bilim adamının aslında en büyük özelliği e, insanların çoğu hayatını haklı olmakla geçirir.
Hı hı.
İşte bu konuda belki politika konuşursun, futbol konuşursun, iş konuşursun, yatırım konuşursun. Hep derslerde de okulda da biz e, sizlere hep haklı, yani doğru cevap şudur diye öğretiriz. Bilim adamının en büyük özelliği bizim için doğru yanlış yoktur. Biz e, şey buluruz. O olayın doğrusu nedir onu bulmak isteriz. Yani ben e, haklıymışım da yanlışmışım da falan diye bir şey yoktur.
Hı hı.
O yüzden ta eski e, Greek, Yunanlara gittiğiniz zaman hipotez dediğimiz olay, bir bilim adamı hipotezinin doğruluğunu göstermez. İlla bu benim haklı mıyım, ben benim hipotezim budur demez. Bu, bunun doğrusu nedir? Yani doğruyu arayan, karanlıkta doğruyu arayan insanlarız biz. Onun için en önemli şey meraklı olmak.
Doğru.
Bence gençlerin yapabileceği ve anne babalarının ve hocalarının bu gençlere yapabileceği önemli şey, bunların meraklarını törpülemeyelim. Maalesef e, merak e, konusunda böyle hayat başladıktan sonra hızlı bir şekilde azalıyor insanların merakı. E, merak çok önemli. E, yaratıcı olmak çok önemli. E, büyük hayal kurmanız lazım. Hayallerinizin büyük olması lazım. Değiştirebilirsiniz hayallerinizi ama o büyük hayali kurup onun peşinde cesaretle, demin dedin ya Mustafa, cesaret, cesaretle gitmek lazım.
Hı hı.
Bir de çok önemli şeylerden biri, bunu bir iki kere de örnek olarak vermiştim. İnsanların verdiği büyük kararların aşağı yukarı çoğu oturup da yazıp da bir ölçüp de verdiği kararlar değil, sezgiyle verdiği karar.
Hı hı.
İyi bir bilim adamı, iyi bir iş adamı, herkesin hayatta karar noktasına gelince bir sezgi kullanıyorsunuz. Ben bunu şeye benzetiyorum. Ronaldo'nun bir filmi var. Simsiyah yapıyorlar gece, stadyuma götürüyorlar adamı, karanlık yapıyorlar. Köşe atışı yapıyor adamın biri, topu görmüyor. Her birini kaleye koydu. Ya kafasıyla ya voleyle. Bunun şey, YouTube'da artık adam öyle o çalışmayla, bu işe merakınla, kendini vermesinde öyle bir yere geliyorsun ki düşünmeden karar verebilecek duruma geliyorsun.
Bu zor bu.
O sezgin oluyor. O sezgi çok önemli. Bunları gençlerin elde edebilmesi için çalışıp meraklı, her e, bilgili olmaları lazım. Kendilerini sürekli yetiştirmeleri lazım. Hangi konuda, bu konuda mı, bunu, bunu yaparsam daha iyi bir yerime giderim değil.
Daha çok merakla çalışarak, öğrenerek hayatlarını geçirmeleri lazım. O zaman başarıya ulaşıyorlar. Yani bilim adamının bence en önemli şeyi meraklı ve sezgisi kuvvetli olan insanlar.
Yani hocam siz çok çalışmaktan bahsediyorsunuz. Efe Ronaldo'yla e, geçen senelerde bir e, video çekmişti. Ben eminim ki mesela o adamın duruşunda bile hani o çalışkanlığının o duruşunda belli oluyordur. Daha farklıdır yani.
Ya kendine olan güveninden birazcık belli oluyor aslında. Yani o onu tabii ki zaten adamın isminden ve duruşundan, kendine olan özgüveninden anlıyorsun. Bir de şöyle, yani çok çalışmanın bu dünyadaki spor anlamında en büyük örneklerinden biri zaten kendisi.
Evet.
Yani günlük rutinini falan filan açıkladığında da e, hep kendisi de söylüyor çok çalışma, çok çalışma, çok çalışma diye. Açık. Başarının sırrı Ronaldo açısından çok açık yani. Yani tabii ki yetenek belli bir yere kadar getiriyor insanı. E, merak güdüsü de çok önemli bir şey ama çok çalışma her şeyin başı.
Evet. Herkes aynı şeyi söylüyorsa demek ki gerçekten çok çalışmamız gerekiyor aslında.
Evet. İşte bu yüzden Ronaldo.
Ben,
İşte bu yüzden Ronaldo. <laughs>
kolay olmuyor yani, öyle oturar, oturarak, hayal kurarak olmuyor.
Yani eminim olmadığını hocam.
<laughs>
Bunu da fark ettikten sonra daha hayatıma radikaller kararlar alıp daha çalışkan bir adam olmaya çalıştım mesela. Çok bayağı tembel bir adamdım hocam eskiden. üç beş sene önce. Hocam bir sorum daha var. Bilim Seferberliği'nin en büyük desteklerinden biri sizsiniz. Biz bunu biliyoruz. Yani şu an arkadaşlarım da öğrendi, bizi izleyenler. Yani bu size en çok ne heyecanlandırıyor bunu yaparken? Bunu bizimle paylaşmanızı istiyoruz. Çünkü gerçekten heyecan işi bu. Tam öyle gençliğe bir umut olmaya çalışmak çok heyecanlı bir iş. Sizi ne heyecanlandırıyor? Bunları bize biraz bahsedebilirsiniz. Ben çok mutlu olacağım.
Destekçisi şu şekilde de, bunun yani Y G A'nın yaptığı muhteşem bir e, Türkiye'ye hizmet bu bilim seti ve bilim seferberliği. E, bunun benim için en çok beni ilgilendiren kısmı, herkesi bilim adamı yapmaya falan gerek yok. Bu kadar bilim adamına gerek yok dünyada. Yani e, şey değil. Amacımız burada gençler aman ne olur siz de bilim adamı olun e, demek değil. Fakat bu bilim seti e, çocuklara birin iki en büyük benim için değeri Anadolu'da e, orada burada hiçbir imkanı olmayan çocukları bir gün eline bu bilim seti geçtiği zaman bu çocuğun kalbinde ya ben unutulmamışım, beni de düşünen insanlar varmış diye ona bir cesaret ve moral veriyor.
Hmm.
Benim için en büyük değeri bilim setinin o. E, imkanı olmayan çocukların eline geçip onları e, şevklendirmesi, onları heyecanlandırması, onları mutlu etmesi. Onları bilim adamı yapmak değil. İkincisi bu bilim setinin daha practical şeyi var. Bunu ala, eline alan gencecik çocuk Anında yok fizik dersi almasına gerek yok, matematik de almasına gerek yok.
Hı hı.
Bir anda onların parçalarını bir araya getirerek bir şeyler yaparaktan yaratıcılığını e, kullanıyor, e, merakını kullanıyor.
Hı hı.
Kendi hayatında yaptığı zorluk, karşılaştığı zorluklarla ilgili bir proje çıkarıyor. O kadar güzel projeler çıkıyor ki bunların içinde binlerce güzel proje çıktı bu bilim setlerinden.
Evet.
Sonra onları paylaşıyorlar. O on, onları öğrenmesini, öğrenmenin keyfini yaratıyor. Yoksa inanın bilim adamı olarak diyorum, bizden yeteri kadar bilim adamı var dünyada. Daha binlerce daha bilim adamına gerek yok. Yalnız bilgili, iyi iş yapan, dürüst iş yapan, vicdanlı, iki kanatlı dediğimiz hem beynini kullanıp hem kalbini kullanıp yürümesini bilen insanlara ihtiyaç var.
Vicdanlı. Yani hocam e, beni de benzer şeyler heyecanlandırıyormuş. Sizi de benzer şeyler heyecanlandırıyormuş. Hepimizin bir noktada aynı şeyleri hissediyor olmamız, olmamız çok güzel hissettirdi. Yani genelde zaten bütün herkes gençliğin ne kadar önemli olduğunun farkında ama ne yapacağımızı bilmiyoruz ya. Bu tarz işte Y G A gibi bunlarla uğraşan sizin gibi değerli bilim adamlarını desteklemek bence bizim elimizden gelebilecek şey olabilir. Ee, keyifliyim hocam sizde olduğum için, böyle çok heyecanlı olduğum için bazen böyle tutuluyorum, kusura bakmayın çünkü.
Ne güzel, ben de heyecanlıyım. İki tane teknik üniversite girişi.
Siz de mi heyecanlısınız hocam? Bur- Öğrencimiz Burçin de gelmişti, o da heyecanlıydı.
Evet.
Efe de heyecanlıydı. Herkes çok heyecanlı bugün.
<laughs>
Keyifli oluyor o zaman.
Tatlı bir heyecan ya. Güzel bir şey yapmanın verdiği bir heyecan.
Tatlı heyecan bence de. Ee, hocam e, eğer isterseniz biz sizin daha fazla vaktinizi almayalım ama konuşmak istersek daha da devam edebiliriz. Nasıl isterseniz. Biz çünkü size...
Ya hep biz soru sorduk bu arada.
Evet.
Hocamın eklemek istediği bir şey varsa hocamı dinleyelim.
Aa evet, o da doğru. Ben çünkü hani hocadan alabileceğimiz, yani Mehmet Hoca'dan alabileceğimiz çok daha fazla şey olduğunu düşündüğüm için hani ben sormak istedim genel olarak.
Ya ben, tabii çok e, dinleyen gençler var, e, genç e, insanlar, genç beyinler var. E, yirmi üç Nisan hepimiz için çok önemli bir bayram. Burada her zaman derim, Atatürk'ün işte gençliğe verdiği önemin e, en büyük damgalarından biri. E, benim gençlere hep söylemek istediğim, yılmadan, öyle bazen notlarla bilmem nelerle çocuklar çok e, üzülüyorlar, yollarını kaybediyorlar, e, dirençlerini kaybediyorlar.
Hı hı.
Onlara hiç gerek yok. E, çalışarak, ciddi çalışarak her zaman istedikleri, biraz da hayat maraton. Öyle iki günde e, bilmem ne yapıp şey olmuyor.
Evet.
Yani bir üç beş kere kalkmadan oralara gelemiyorsun. E, düşmeden gelemiyorsun.
Hocam Hayatın maraton olduğunu ben genelde arkadaşlarımla konuşurken çok dile getiriyorum. Sizden de böyle bir şey olduğunu duymak çok mutlu etti. Demek ki bazı gençlerin şöyle bir sıkıntısı olduğunu düşünüyorum ben. Bize genel olarak hep böyle küçüklükten sanki yapabileceğimiz başarıların hiçbir şey yapmasak da ne bileyim yerde bir milyon dolar bulsak nasıl olurdu? Hep bunların hayallerini kurduk ama hiç kimse o eforu verci, vermedi ya.
<laughs>
Hani sprint gibi gördüler hayatı. Hep ben maraton gibi görüyorum. Mesela kendi yirmi beş ile otuz aramı daha çok böyle hayatta tecrübe kazanmaya ayırdım. otuzda kırk arasında daha çalışkan bir yere ayırdım mesela. Öyle düşünüyorum. Sizin de böyle düşünmüş olduğunuzu görmek çok mantıklı geldi.
Hayatı hayatı sprint olarak gören insanlar uyanık insanlar. Hayatı maraton olarak gören insanlar akıllı insanlar. Arada büyük fark var.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Bu gerçekten kıssadan hisse. Bu yayının kıssadan hissesi diyebiliriz hocam bence yani.
<laughs>
Ee, Mehmet hocam çok teşekkür ederiz tekrardan yayınıma geldiğiniz için. Aynı zamanda bu kadar desteğiniz için, yaptığınız her şey için çok teşekkür ederim. Ee, İstanbul'a geldiğinizde hocam bir kahvemi içersiniz isterseniz. Hani böyle bir kardeşiniz size kahve yaparsa mutlu olursunuz diye düşündüm.
Teknik Üniversiteden çok sevinirim.
Böyle bir şey bırakmak istedim. Tabii.
İkinize de teşekkür ediyorum.
Ben, ben de size hocam.
Bu gençlere ulaşıp onlara güzel mesajlar veriyorsunuz. Sağ olun, var olun. Mustafa Efe, e, Teknik Üniversitede çalışmalara devam. <laughs> Sosyal medyayı da değiştirmeye devam edin.
Sağ olun hocam.
Çok çok
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Çok sağ olun hocam.
sevgiler hepinize.
Çok güzel mesajlarınız için çok teşekkür ederiz.
İyi bayramlar hepinize.
Ee,
Hepiniz size de iyi bayramlar hocam.
mezun olduğumda hocam diplomamın fotoğrafını atacağım size.
Lütfen bekliyorum.
<laughs> Görüşmek üzere hocam.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz.